Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yine bir çekilişle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, arkadaşım Deniz Erkeği'nin ikinci serisinde sonunda şey demişti. Eğer abone olursanız çekiliş yaparım demişti. Ve arkadaşlar şu anda iki kişilik bir çekilişle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ben bu Joker Sadık Dost'u takas hesabımdan vereceğim. Şimdi takas hesabıma girip gelmem lazım. Ama ilk önce size şartları söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Bebek, Joker Sadık Dost ve Bukalemun çekilişi yapıyoruz. İkisi de bebek birinci seviye. Şimdi arkadaşlar ilk önce şartları söyleyeyim. Ee, birincisi kanala abone olmak. İkincisi yorumlar videoyu beğenmek. Üçüncüsü yorumlara isminizi kodunuzu yazmak. Dördüncüsü ise benim buildingime Ensar, ismim Ensar. Kodum da seksen dört altmış altı doksan dokuz adlı oyuncunun e, şeyine gidebilirsiniz. Tobias mı? Tobias mı? Ne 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 ne? Ha, kucaklı diyor. Evet arkadaşlar, benim de buildingime gideceksiniz. Bu arada bunu bir siteden görebiliyoruz. Ne? Senin bitti mi? Ne? Ne? <laughs> Onun da videosu bitmiş. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben devam edeceğim. Benimki devam diyeceğim. Haydi ikinci tur devam edelim. Ben devam ediyorum. Ee, Ensar seksen dört altmış altı doksan dokuz. Bakın ismim Ensar, kodum seksen dört altmış altı doksan dokuz diye building yerine giriyorsunuz. Ondan sonra orada Ensar P K X D diye bir oyun çıkıyor arkadaşlar. Ona gireceksiniz. Ben bunu bir tane siteden görebiliyorum ve arkadaşımın da building'i var. Onu da girmek zorundasınız. İsmi Felix X Felix X. Kodu da görmüyorum. altmış üç altmış dokuz doksan beş. Evet arkadaşlar, ben bunu takas hesabımdan vereceğim. Şimdi, şimdi takas hesabıma girip geleyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, takas hesabımdan girip geldim. Şimdi arkadaşlar başka bir cihazdan bağlandım. Şimdi hemen kendi hesabımdan takas isteği gönderdim. Şimdi ben saçma bir şey koyacağım çünkü tak-, şey peti buradan vereceğim. Bu arada ismim ve kodum. İsmim Ensar P K X'deymişim. Kodum da kırk dokuz sıfır dört elli dokuz. Size arkadaşlar arkadaş olmak isteyenler buradan istek atsın. Arkadaş olmak isteyenler buradan istek atsın. Petimi de buradan dağıtacağım arkadaşlar. İsmim Ensar P K X'deymişim. Kodum da hemen kırk dokuz sıfır dört elli dokuz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Ee, tek sorun şu. Bir dakika. <clears throat> Ya bize buradan dağıtacağım. Quick ördek zırhım var. Herhangi derim. Ve iş biter gider. Ha.
Hmm. <clears throat> Evet arkadaşlar, çekilişi buradan da atacağım. Şu anda arkadaşım da buraya peti verecekti ama çıkmış oyundan. Neyse biz sonra hallederiz onu. Burada hiç <laughs> arkadaşım yok. Evet arkadaşlar, arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız, çünkü ben ana hesabımdan kabul edemiyorum arkadaşlar. Benim ana hesabımda çok fazla arkadaşım var. Arkadaşlık listem dolu hatta. İs, ay ismim <laughs> Ensar değil, ismim Ensar P K X demişim. Kodum kırk dokuz sıfır dört elli dokuz. Hemen şimdi gidin arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Buradan Joker Sadık Dost'u da aldım. Ee... <coughs> Arkadaşlar ben şartları yine bir söyleyeyim. Bu kanala abone olmak, yorumlara isminizi kodunuzu yazmak, bu videoyu beğenmek. Ha, şimdi buradan da gösterebilirim artık. Ee, şimdi burada arama butonuna giriyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. İlk önce Ensar yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya seksen dört, altmış altı, doksan dokuz yazıyorsunuz. Bakın Ensar P K X'de çıktı. Buraya giriyorsunuz. üç kere gir çık yapıyorsunuz. üç kere böyle. üç kere. Onda çok kolay arkadaşlar. Neyse. Ay ben arkadaşımın hiç şeyine girmedim. Allah beni kahretsin ya. Ben hiç arkadaşımın building'ine girmedim biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar burada dünyadan çıkış yapıyorsunuz. Bunu böyle üç kere tekrarlıyorsunuz. Arkadaşlar yapmamazlık yapamazsınız. Çünkü ben bunu uygulamadan, başka bir uygulamadan görebiliyorum. Eğer, eğer o uygulamada yasaklanırsa admine bile yazarım <laughs> yani o derece. Şimdi arkadaşlar arkadaşımın şeyini yapacağız. Şimdi Felix ismi, kodu da altmış üç altmış dokuz doksan beş. altmış üç altmış dokuz doksan beş. Bakayım building'ine, Doğada Kamp. Evet arkadaşlar, bunu da üç kere gir çık yapıyorsunuz. Çünkü biz de artık bas, yani biz de artık Master Builder olmaya çalışıyoruz ve üç kere gir çık sayılıyor arkadaşlar. Vay, güzelmiş. Aa, bu arada arkadaşlar Pascal'ın güncellemesi geliyor. Spoiler verildi. Çok güzel o da. Böyle gördüğünüz gibi. <clears throat> Neyse arkadaşlar, şimdi ben kendi hesabıma girip geleyim hemen. Çünkü bu hesap birazcık eh işte. Neyse arkadaşlar, buna da üç kere gir çık yapıyorsunuz. Çünkü ben bunu da görebiliyorum. İsmi kodu yazınca herkesinki çıkıyor arkadaşlar. Kimin gözüktüğü, yani kimin girip çıktığı. Ee, şimdi ben hemen kendi hesabıma gireyim. <clears throat> Oradan e-postayı göreceksiniz değil mi? <clears throat> Bir dakika, ben diğer cihazdan da halletmeye çalışıyorum <laughs> arkadaşlar. Başka bir cihazdan da. Ee, şimdi buradan.
Neyse arkadaşlar, ben hemen e-posta ve e, şifremi girip Evet arkadaşlar, geri hesabıma girdim. Bu arada arkadaşlar, videolarım artık çok izlenmemeye başladı. Arkadaşlar pek short yayınlayamıyorum. Çok fazla da video yayınlayamıyorum. Çünkü gerçekten artık yani okul var, sınavlarımız var, yazılarımız var. O yüzden çok yapamıyorum, çalışamıyorum. Bir de artık tatildeyiz, öğretmen de dünya kadar ödev verdi. Ee, o yüzden size çok video paylaşamayacağım. Hoşçakalın faizlerim. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada iyi bayramlar diyecektim de bayram bitti. Neyse. Hoşçakalın. Kanalıma abone olun. Bu arada arkadaşlar çekiliş de kaç abonede açıklansın düşüneyim. Ee, iki kişilik yüz seksen abonede açıklanacak arkadaşlar. yüz seksen abone olunca açıklanacak. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.